Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Osman arkadaşımızın bizden rica ettiği soruyu sizler için çözmeye çalışacağız. KAREKÖK'TEN güzel bir limit sorusu. Birim çemberimiz verilmiş. AB'nin OB'ye dik olduğu, AB'nin DC'ye paralel olduğu söylenmiş. Alfa sıfıra giderken alan CBAD bölü sin küp alfa nedir diye sorulmuş arkadaşlar. Zaten burada alfanın yerine 0 yazdığımızda payda da 0 geliyor. Belli ki yukarıda bir 0 gelen işlem var. Oradan sadeleştirmeler yaparak sonucumuza ulaşmaya çalışacağız. Hemen şuradaki alanımızı bulmaya çalışalım. Şunu bir hatırlatalım arkadaşlar. Şöyle bir birim çemberdeki mantığımız neydi? Buraya alfa yazdığımızda burası 90, şurası 1 ise ben buraya k uzunluğu dediğimde bakın karşı bölü hipotenüsten k bölü 1 eşittir bana sinüs alfayı. Yani k bana neyi vermiş olacaktır arkadaşlar? Sinüs alfayı vermiş olacaktır. Buradaki uzunluk direkt bana neyi veriyordu birim çemberde? Sinüs alfayı. Şu komşudaki uzunluk da aynı mantıkla kosinüs alfayı vermiş oluyordu. Onun dışında şuradaki üçgenimize bakarsak OBA üçgenine, onu da şurada resmedelim arkadaşlar. OBA üçgeninde bakın burası O, burası B, burası A olsun. Bu sefer şurası bir birim geliyor O'dan B'ye kadar. Buraya L yazarsam burası alfa, karşı bölü komşu, yani L bölü 1'den L'miz de bize tanjant alfayı vermiş oluyordu arkadaşlar. O zaman ben şuradaki AB uzunluğuna ne yazabilirim aslında? Tanjant alfa. Şuradaki OC uzunluğuna ilk çizdiğim üçgenden kosinüs alfa yazabilirim. DC uzunluğumuz da sinüs alfa olarak hesaplanmış olacaktır arkadaşlar. Şuradaki pembe alanı hesaplamaya çalışıyoruz. AOB üçgeninden DOC üçgeninin alanını çıkartırsam buradaki pembe alanın kalacağını görüyorum. AOB üçgeninin alanı bakın tanjant alfa çarpı 1 bölü 2. Tanjant alfa çarpı 1 bölü 2. Tan alfa çarpı 1 bölü 2'den tan alfa bölü 2 gelecek. Bundan şuradaki sinüslü kosinüslü üçgen alanını çıkartıyorum. Burası zaten bir birim. O da ne gelecek? Dik kenarların çarpımı. Şuralar bize 90 derece verilmişti. 90 paralellik var. Sin alfa çarpı kos alfa bölü 2 olarak gelmiş olacak arkadaşlar. Bu benim şuradaki pembe alanım oldu. Yani benden istenen şu alan oldu. Bunu neye bölmem isteniyor arkadaşlar? Sin küp alfaya bölmem isteniyor. Alfaya 0 yazdım. Tanjant 0 0. Sinüs 0 0. Bakın 0 bölü 0 belirsizliği geldi. Bazı sadeleştirmeler yapalım. Öncelikle şuradaki 1 bölü 2'leri paydaya atabiliriz diye düşünüyorum. Tekrar bir düzenleyelim. Şuraya yazalım. Tanjantı da sinüs bölü kosinüs yazalım. Şöyle olsun arkadaşlar. Sinüs bölü kosinüs eksi sinüs çarpı kosinüs S çarpı C bölü paydaya şu 2'yi göndermiş olalım ikileri çarpı sin küp alfa gelmiş olsun arkadaşlar. Şurada bir düzenleme yapalım arkadaşlar. Onu da aşağı devam edeyim. Ne gelmiş olacak? S eksi şununla şunu çarpıp S'den çıkartıyorum. S C kare bölü payda da neyimiz var? C'miz var. Şu iki kısmı aynı payda da yazayım. Çarpı 2 çarpı sin küp alfa yazmış olalım arkadaşlar. Yukarıyı S parantezine alırsak 1 eksi C kare kalacaktır. Aşağıda 2 çarpı C çarpı sin küp alfa var. Şuradaki 1 eksi c kareye s kare dersek hatırlayın kos kare artı sin kare 1'di. O zaman 1 eksi c kare s kareye eşit olur.
Burası s kare, s kare ile s'yi çarparsak s küp yani aslında sin küp alfa gelecek. Aşağıda 2 çarpı c çarpı sin küp alfa kalacak. Bakın sin küp alfalar da birbirini götürdü. Elimizde sadece 1 bölü 2c kalmış oldu. C dediğim zaten kosinüstü. Yani buradaki c'nin yerine ben ne yazabilirim arkadaşlar? Kosinüs alfa yazabilirim. Şimdi limitimi tekrar hesaplayayım. Alfa 0'a gidiyor. Kosinüs 0 dediğimizde kosinüsün 1'e yaklaştığını biliyoruz. Paydamız 2 kere 1'den 2 olur. Aradığımız cevap da 1 bölü 2 olarak hesaplanmış olur. Arkadaşlar doğru cevabımızın B şıkkı olması gerekir. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur.